Herkese selamlar, karşınızda G T A beş sabahın dokuz buçuğunda video çekiyorum amına koyayım. <laughs> Niye çekiyorsunuz Mustafa Bey? Ee, çünkü canım sıkıldı. Neyse dur. Şimdi şey yapmayalım, şımarmayalım. L S P D F R yüklü. Polisiz yani. F B I'yim ben. Ya da oyun içinde F I B. Kendi arabam da var. Daşşaklı. Ee, bu arada mikrofona şey bağlı ama e, oyunun dispatch'i bağlı ama acaba kayıttayken onu kullanabiliyor muyum? Bir de deneyeyim hele. I need a license check. Aynen kullanabiliyorum. Tamam. Aha, suspended license. Orada mı durulur da neyse. Suspended license. Bakalım sen kimsin? Sen olsun. Sen bir in benim arabadan. Güzel. Bir tane arabaya bakalım neler var. Ee, ooo, maşallah. Maşallah maşallah. Lan kara takıldı. Hah. Abla bir eline koluna bir bakalım da cebinde mübinde bir şey varsa. Oo. <laughs> Bu ne abi? Ee, e, seni bir arrestleyelim biz. Senin de altında şey var. Onu halledelim. Justin Cunningham. İyi kankacım. Operasyon değil de equipment değil mi? Aynen bu. Şuradan sana bir ceza kitleyelim. Benden kaçmazsın herhalde. Uğraşmayalım amına koyayım. Minik bir ceza için. Oh, alkol, narkotik.
Kiflom citizen. Thank you. Thanks so
Okey. Ee, bir iner misiniz hacılar arabadan? Bir inin bakalım. Arabanın içinde bir şey varsa alalım onu biz. Aman abi yavaş. Ananın avradını. Şimdi arabanın sahibine girdik. Arabanın sahibine güzelce girdi o. Sana da girdik abi.
The greatest country on earth doesn't take kindly to criminal scum.
Hiç ben araştırmayla uğraşmam. Bizimkiler halleder. F I B mi oğlum? Bunlarla mı uğraşacağım? Kankacım, iyi. Seni bir sorduralım. Ondan sonra da bir tane pet down atalım. Warrant yok. Okey. Ne çıktı? Ee, sen rahatsın. Sen taksiyle git. Şu arabayı tovla çekin. I need transport. Ha, o da geliyor. Okey. Tabi benim araba pavyon gibi ama siz pavyon gibi süremezsiniz arkadaşım. Arabanız. Sen git şu abiyi alsınlar, ben de öyle gideyim. Trespassing, hadi bakalım. Ve ona giderim. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Lan ötme lan, video çekiyorum, Allah belanı vere. Ne güzel uyuyordu. Neyse, yapacak bir şey yok gençler artık. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Allah. Taksi şeyine mi trespassing yapıyorsun gerçekten? Ne garip insanlarsınız amına koyayım.
Kim nereye trespassing yapıyormuş lan? Böyle hızlı hızlı koşalım. Hilenin babası olduğu için. Evet, selamlar. Ablacım buradan gitmiyorsan seni arrestlemem lazım. Bakayım üstünde bir şey var mı? Oh, G G. Alın bunu buradan. F B I trespassing'e gider mi ya? Versenize dandunluk bir şey. An geliyor bizim manyak. Önünden çekileyim. Geç. Harbi orada mı durdun ya? Selamlar canım. Armored Getaway. Ananın, ananın avradını. Yolumu açın. Yolumu açın. İşte bana böyle şeylerle geleceksiniz arkadaşım. Amicuklar kaçıyor. I need roadblock. Durdur onu. Durdur onu. Vay amına koyayım. Vallahi çok işe yaradınız. Gerçekten. Durdur lan o arabayı. Çekilin oğlum önümden. Allah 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 Allah. Allah belanı versin. Oradan mı beklenir? Bastık piti. Oha kapattı. I need roadblock. Oraya mı konulur roadblock? Amına. Benden kurtulamazsınız ha. Zırhlı arabana sikerim seni. Kapat onu arkadan, kapat onu, kapat onu. Ah. Ha. İn arabadan. Ananı sikeyim. Lan oğlum ne yapıyorsun aptalın çocuğu. O herif kaçarsa seni sikerim Ünit. Allah belanı versin, çabuk geç. Çabuk geç. Heh. Et onu orada patates. Aha amına koyduğumun çocuğu. Allahümme salli aha. Ananı sikeyim. At. Gidemen hiçbir yere. Orospu çocuğu. Her üniti sikersin, beni sikemezsin kardeş. Sen dur bakayım orada. Sen dur bakayım orada. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Aa, çok güzel kapattın, çok güzel kapattın onu.
İn arabadan. Çok iyi. Bakalım abi arabaya. Şimdi Ecstasy M D M A bu buradan girdi. Bu tamam. Property. Ee, buradan Grand Theft'i vereceğiz. Ee, hatta seni de vereyim. Trafik. Bayağı uçuyordu da. Ee, bu süren abimiz. O dat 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 other possession. Other violent crimes. Mayhem with violence. Resisting arrest with violence. Gerçi yok. Resist etmedi. Kaçmaya çalıştı. Ee, theft robbery. Armed robbery. Ay, tü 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 tü. Bu sana bir girdi mi kankacım? Şimdi chat dayı. Sana. Other possession. Şu. Elinde büyük silah vardı. Düz tabanca için şeyin varmış senin. Ee, theft robbery. Armed robbery. Other violent crimes. Mayhem. Ağzına sıçtınız çünkü ortalığın. Property. Grand Theft'i ben buradan veririm. Diğer abi daha kötü boku yediği için. Buna çok girmeyecek. Diğerine girecek. otuz yedi yıl. otuz yedi buçuk. Hangisinden o kadar girdi lan? Vehicular Manslaughter'dan bayağı girmiş. on bir yıl. İyi, yine şey almadığına şükret amına koyayım. Aa, bu da on dört yıl yedi. Grand Theft'ten nasıl not guilty amına koyayım ya? İlginç. Yine mi amına koyayım? Gitmiyorum. Yok. on kilometre diyor. Ona gitmem.
Attention all units.
Hadi bu an gidelim bari. Burada yakarım işte onu. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Düzel. Gelemedim kovalamaya, kusura bakma ama sen kaçma benden. Bana stun gun ver. Niye bu kadar kolay oldu lan? Yat aşağı, sal da aşağı. Yat aşağı. Geç kaldınız beyler. I need transport. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Bir sonraki videoda görüşürüz artık. Bunu da amına koyayım. Herhalde üç günde atarım ha. <laughs> Videoyu. Aman abi ne yapıyorsun sen?